Kış aylarında vücut viral ve bakteriyel hastalıklara karşı daha korumasız bir hale gelir. Bağışıklık sistemi zayıflamaya başlar ve grip, nezle gibi bulaşıcı soğuk algınlıklarına yakalanma riski artar. Kış çayı soğuk kış günlerinde bağışıklığımızı güçlendirmek için lezzetli bir alternatiftir. Zencefil, zerdeçal, kuşburnu, elma kurusu, papatya, meyan kökü ve karanfil gibi farklı pek çok bitkinin karışımı ile demlenen bu çay doğru kullanılırsa vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Kış çayı hangi hastalıklara iyi gelir? Faydaları ve zararları nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Bir bardak kış çayının faydaları nelerdir? Daha sağlıklı üst solunum yolları için kış çayı. Balgam söktürücü özelliğe sahip olan kış çayı akciğerdeki hırıltı ve rahatsızlık hissini sökerek öksürüğü önler ve burun akıntısı için oldukça faydalıdır. Bununla birlikte bulundurduğu bileşenler sayesinde astımın hafiflemesi konusunda etkilidir ve göğüs ağrısını önler. Ayrıca iltihap kurutucu etkisi nedeniyle soğuk algınlığı sonucu oluşan bademcik iltihabına faydalıdır. Kış çayının bu etkilerinin temel sebeplerinden biri zencefil ve zerdeçal bitkileridir. Kış çayı hafızayı güçlendirir. Bu çayın pek fazla bilinmeyen yararlarından biri hafızayı güçlendirme özelliğidir. Unutkanlığa karşı koruma sağlayan kış çayını düzenli olarak tüketerek beyin fonksiyonlarınızı güçlendirmek için bir adım atabilirsiniz. Zihni temizleme etkisine sahip olan bu bitkisel karışımın yorgunluğa iyi geldiği ve vücudun stres seviyesini düşürdüğü yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Hatta bu yönüyle kış çayının uyku sorunu yaşayanlar için son derece ideal bir çay olduğu belirtilmektedir. Bu çayı içtikten sonra rahatlayan zihin zorlanmadan rahat bir uykuya dalacaktır. Daha sağlıklı kemikler için kış çayı. Bu inanılmaz karışım zengin içeriği ile kalsiyumun vücut içerisinde daha kaliteli emilmesine ve kullanılmasına dolaylı yoldan fayda sağlamaktadır. Bu neden ile hem diş hem de kemik sağlığını uzun vadede iyiye götüren karışımların başında yer almaktadır. Kemik gelişimi için kalsiyum alımı kadar vücudun bu bileşenleri sağlıklı ve efektif olarak kullanmasını sağlamak atlanmaması gereken bir noktadır. Kış çayı hem bu özelliği ile hem de bulundurduğu magnezyum ve manganez sayesinde kemik sorunlarını en aza indirmek için yardımcı bir besindir. Kış çayı bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve hastalıklara karşı sizi korur. Kış aylarında hasta olmamak için belirli aralıklarla içtiğiniz kış çayı hastalıklara karşı vücudunuzu korur ve güçlü bir kalkan görevi görür. Kış çayının diğer bitki çaylarından en önemli farkı bulundurduğu bitkilerin çeşitliliğinden gelmektedir. Vücudunuzun vitamin ve mineral havuzunu genişletir ve ihtiyaç karşılama yelpazesi oldukça geniştir. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için kış çayı, özellikle bağırsak sağlığı, vücudun yorgun olmasından saç kalitesine, ödem biriktirmesinden stres seviyesine kadar birçok faktörü etkileyen Vücudunuzun ikinci beyni olarak adlandırılır. İşte tam burada devreye kış çayı girmektedir. Bulundurduğu bileşenler ile sindirim yolunda bulunan toksin ve zararlı bakterileri dışarı atmaktadır. Kabızlık giderici özelliklere sahip olan kış çayı hazımsızlık, şişkinlik gibi mide problemlerine iyi gelmektedir. Kış çayı sizi daha fit bir hale getirir. Kış çayı metabolizmayı hızlandırıcı etkilere sahiptir. Düzenli olarak kullanıldığında ödem ve toksin atımını kolaylaştırdığı için zayıflamaya yardımcı olmaktadır. Ancak kilo problemi olanların kış çayı tüketirken şeker ve bal gibi tatlandırıcı kullanmadan tüketmeleri önemlidir. Mate yaprağı, ıhlamur, yeşil çay ve kıyılmış zencefil kullanarak hazırlanan çay bağışıklığı güçlendirmenin yanında zayıflamaya etkisiyle oldukça faydalıdır. Bu nedenle kilo verme amacındaysanız karışımlarınıza bu bitkileri eklemek yararlı olacaktır. Bununla birlikte toksin maddelerin vücuttan atılmasını kolaylaştıran kış çayı vücutta biriken fazla suyu dışarıya atarak ödem oluşumunu engeller. Bu neden ile kış çayı tükettiğiniz dönemlerde vücudunuzun dehidrasyona uğramaması için su alımınıza dikkat etmelisiniz. Daha sağlıklı bir kalp için kış çayı bulundurduğu bileşenler ile kan basıncını dengeleyerek tansiyonu düzenlemektedir. Bunun yanında kan damarlarının aktif dolaşım fonksiyonlarını geliştirerek kalbinizi korur. Antioksidan içeriği ile vücut hücrelerine oksijen gidişini arttırır ve yorgunluğu önleyerek canlılık ve zindelik sağlamaktadır. Bu özellikleriyle birlikte içeriğindeki sayısız mineral ve vitamin ile saç ve cilt için çok önemli etkiler sunmaktadır. Özellikle demir eksikliğinden oluşan saç dökülmesini hafifletmektedir. Tabii ki burada kış çayında kullandığınız karışım çeşitliliği önemlidir. Peki kış çayının zararları ve yan etkileri nelerdir? Öncelikle kış çaylarının içerikleri farklılık gösterebilmektedir. Bu nedenle içerikleri hakkında bilgi edinip buna göre kullanmak önemlidir. Örneğin ıhlamur hücreyi uyarıcı etkisiyle gece içildiğinde uykusuzluğa neden olabilir. Eğer kış çayı karışımınıza ıhlamur eklemişseniz gece içildiğinde uykusuzluğa neden olabilir. Ayrıca zencefil kan sulandırıcı özelliğinden dolayı dikkatli tüketilmelidir. Ada çayının tansiyonu yükseltici özelliği vardır ve karanfil bazı bünyelerde alerjik reaksiyonlar gösterebilir. Bu nedenle kanalımızda bu bitkilerin ayrı ayrı faydaları ve zararları ile ilgili hazırlamış olduğumuz videoları izlemeniz çok mantıklı olacaktır. Ayrıca kış çayını uzun süre düzenli olarak kullanmak pek mantıklı değildir. Özellikle bünyenizi güçsüz hissettiğiniz dönemlerde iki üç günde bir olmak şartıyla bir süre kullanıp sonrasında belirli bir zaman ara vermek en doğru kullanım şeklidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kış çayını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.